Hayat şartları ve ekonomik sebeplerden ötürü atama bekleyen Doktor Fahrettin Cüreklibatır, o dönem yönetmen Halit Refiğ'in Gurbet Kuşları filmi için yaptığı 500 liralık teklifle sinemaya başladı ve her geçen gün Doktor Fahrettin Cüreklibatır'dan uzaklaşıp aktör Cüneyt Arkın'a yaklaşmış oldu.
O askerlik bitti. Ben nöroşirurji yapacaktım, ihtisas. Kadro yok. Kadro olmayınca orada kalıyorsunuz, hastanede öğle yemeği bile çıkmıyor size. Para yok. Ayağımda hala askerlik postalı var, inanın. Ve ben havacıydım. O havacıların lacivert naylonumsu bir şeyleri vardır. <coughs> Pardüsüleri. Orada teğmen, üst teğmen şeyini sökmüştüm. Yıldızlar orada delik, oradan da yağmur alıyor. Böylesine bir facia yaşıyorum. Yalnızlık, yoksulluk, çaresizlik, beklentiler gerçekleşmiyor. Bir akşamüstü İstanbul hafif yağmur yağmış. Sanki yıldızlar yere düşmüş. Keder bende almış başını gitmiş. Zaten akşamüstleri Anadolu'da akşamüstleri müthiş bir yalnızlık ve kederdir. Tuhaf bir şey İstanbul'da da gelmiş akşamüstünün yalnızlığı, kederi. Hüzünler, içim kapkara. Halit abiyle. Ho ho ho, doktor ya abi sürünüyorum. Ya bir filme başlayacağım dedi. <laughs> Abi ne alırım dedim. 500 lira. Bir hesapladım, 500 lira beni bir sene geçindir İstanbul'da. O zamana kadar kadro çıkar. Başladık Halit abi. En büyük şansım Halit abiyle sinemaya başlamak oldu. <coughs> Film oynadı. Çok beğenildi. Gurbet Kuşları. Halit abi hikayesini anlatmıştır. Hindistan'da Raj Kapoor'un falan filmlerini geçmiş bir ara da haberimiz yok. Sonra Halit abi Hindistan'a gitti o film için.
Tanımamışlar Halit abi. <laughs>
Tanımamışlar değil mi ya? Müthiş. Ya Halit abi harika bir insan. En büyük şansım onunla çalışmak oldu.
Filmi tanıyorlar, beni tanımıyorlar.
Evet ya işte ondan sonra filmden sonra 2-3 teklif daha geldi. Ne alırım falan dedim. Son 5. filmin maliyeti 1000 liraydı galiba. Ben dedim ki biraz da para kazanayım. Nerede? Gerekir. Sonra bir sabah bir uyandım. Doktor Fahrettin Cüneyt Batır gitmiş. Nartist, artist Cüneyt Arkın gelmiş. <laughs> Hayat tabii yani aslında kader insanın kişiliğidir. Yani sen kaderini kendi kişiliğin birikimine var edersin ama hayatta bazı şeyler de insanın elinde olmuyor demek ki. Çok kısa bir an içerisinde her şey değişebiliyor.
O gerçekten Battal Gazi'ydi. Onu tanıyan tanımayan herkes onu görünce kendini güvende hissediyordu. Bu misyonunun haricinde o nasıl bir yaşam sürüyordu?
Yıllardır bir sosyal hayatım olmadı. Mesela saat 8'de şu lokantada karımla yemek yiyeceğim diye bir hürriyetim yoktu. Hakkım da yoktu. 8'de diyordum, 11 gece 11'de bitiyordu iş. Karım 2 doğum yaptı. 2 doğumda da ben yanında olamadım. Bir peritonit karın ameliyatında ölmek üzereydi. Ancak saat 4'te gittim. Karımın başına baktım, felaket. Sağ olsun Halit Ziya Konuralp hocamı aldım, getirdim bir ameliyat falan. Yani Aşağı yukarı 400 küsur, yani 35-40 yıla yakın bir süre içerisinde kendi hayatım olmadı. Ben Cüneyt Arkın belgeseli, Türk sineması belgeseli çektiğim zaman o aldığım ödüller, çektiğim filmler, şunlar bunlar koyduğum zaman şöyle bir baktım. Değer miydi? Yani 24 yaşından 55-60'a kadar 4 nala çalışmışsın. Oysa 4 nala hayatı yaşayacaksın. Gençliğini yaşayacaksın. Hayatın güzelliklerin farkına varacaksın. Sabah 6'da 7'de iştesin. Akşam 11-12'de. Günde 12-16 saatten aşağı çalışmıyorduk zaten. Cumartesi, pazar dahil, bayramlarda belki bir gün yarım gün. Değer miydi? Demek ki 24 yaşımda benim hayatım tak diye kesilmiş. 55-55'e kadar sinema, set, ev. Okuyamıyorsun, yazamıyorsun. Ha, bir kara kalem resimler çizerdim. Okumak olmuyor. Yani değer miydi? Değerdi. Şöyle değerdi. Şimdi ben Anadolu'ya çıktığım zaman bu alkol uyuşturucu konferanslarında, Babacan programında o Türk insanının sevdiği, güvendiği sanatçıya karşı olan şeyini görüyorum. Sevgisini, vefasını, bağlılığını ve saygısını, sıcaklığını. Ha onu kazanmışsın. Belki o çok büyük bir zenginlik. Ben Sakıp Aga'yla bir şeyi de biraz şey aldım. Bir meseleden biraz tartıştık da en son dedim ben senden zenginim artık çok konuşma dedim. Ya sen o olur mu ya? Olur olur dedim ya, gel sokağa çıkalım. Bir çıktık. Vallahi herkes Cüneyt abi diye bana geldi. Sakıp Aga Allah rahmet. Nur içinde yatsın. <laughs> Güzel insandı. Yani o bir halkın sevgisini kazanmak, saygısını kazanmak ve özellikle güvenini kazanmak o çok önemli bir şey. Sağ olsunlar Türkiye'nin neresine gitsem hiç tanımadığım insan ama çok sıcak ailemden biriymiş gibi kucaklaşıyoruz. Benim ikramlar, sevgiler, saygılar, kucaklaşmalar.
Bütün sinema sanatçılarının ulaşmak istediği zirve James Bond filmi teklifiyle ayaklarına kadar gelmişti. Belki de dolar milyoneri olacaktı fakat ülkesine olan sevdası ağır bastı.
007 James Bond filmi için size gelen teklifle ilgili bir şey var. Bunu da kısaca anlatır mısınız?
Şimdi ben Türkiye'de yabancı ülkelerle en çok co-prodüksiyon yapan baş oyuncuyum. Yani mesela Orta Doğu'da İran, Irak filmini izlemez, İran Suriye'yi izlemez. Öyle bir şey vardı ama hepsi Türk filmini izlerdi. Çünkü Halit abinin o kitabında var, onu çok iyi söylemiş. Türk sineması Doğu Batı değerlerin iyi sentezini yapmış, iyi birleştirmiş.
Biz oralarda başladık. Sonra İtalya, Fransa, Avrupa. Mesela siz Fahrettin, Cüneyt Arkın dediniz. İran'da benim Fahrettin de adım. Aşağı 10 tane sinemasında Tahran'ın 8'inde Fahrettin'in filmi oynardı. Avrupa'da benim adım Steve Arkın'dı. İtalya'da George Arkın. Uzak Doğu'da Lee Arkın. Onun için benim bir kitabım var. Onun adını unutan adam. Şimdi benim ilk filmlerimde özellikle bir Atsız Cengaver filmimiz vardı. Halit abi çekmişti onu. Şişeden cin çıkar. Bir kılıç kaya saplanır, çekemezsin. Sonra dev, böyle türükler vardı. Onu Rank stüdyosunda İngiltere'de yaparken benim filmlerimi gördüler. Çok beğendiler. Yani hatta dediler ki ya bir kere Türk sinemasını tanıdıkları zaman dehşete kapıldılar. Ya Türkiye niye nasıl bir film yapıyor bu kadar güzel? Sinema diliyle, ritmiyle, anlatımıyla, efektiyle hakikaten çok güzel bir film. Halit abi biliyorsunuz bu işi çok iyi biliyor. Sonra ilgi duydular, öteki filmlerimi seyrettiler falan. Bir gün bir adam geldi. David Pelham. James Bond, 3. James Bond aranıyor. Cüneyt Arkın James Bond olur mu diye. İşte burada ağırladık, mağırladık. Sonra gittik. Reklamlar, şunlar, bunlar. Sonra benim Türk olduğumu öğrendiler. George Arkın diye biliyorlar çünkü beni. Türk olduğumu öğrendiler. İş ağırlaştı. İş ağırlaştı. Gene de İngiltere'ye gittik. Bir süre dil öğrenmek, işte o reklamlar, şunlar bunlar. Yaşayamayacağımı anladım. Ne kuru fasulyem, ne soğanım, ne suyum, ne benim Anadolu insanının o bağıra bağıra konuşması, gürültüsü, küfrü bile yok. Ne güzel küfreder benim Anadolu insanım örneğin. Ya yabancı bir dünya ve ben orada kalacağım. Dolar milyoner olacağım belki. Ama orada kalacağım, orada yaşayacağım ben. Hayatım orada geçecek. Yok ama her şey yapay. Benle ilgisi olmayan bir hayat. Omar Şerif'le karşılaştım bir gün. Ben dedi çok zenginim ama vatansızım. Yani benim gibi Anadolu'dan gelmiş Anadolu'lu bir insan vatansız olabilir mi? Dolarım çok olabilir ama ah benim vatanım, ah benim toprağım. Hemen hiç unutmuyorum. Sabah bir uyandım Türkiye'deyim. Toprağı öpüyorum. Domatesi, soğanı, dostları toprakta yat. Yapamam o. Anladım ben Avrupa'da. Hala çocukluk köpeğini, şeyini hatırlayan Fahrettin gidip de orada nasıl George olur ki? <laughs> Ayrıca Halit abiyle konuştuğun zaman belki söyler. Şimdi orada George olanlar var ya, City olanlar.
Garip bir şekilde Türk olamıyorlar yeniden. Ya o kültürle Türkiye'ye bakıyorlar, çok yanlış. Var öyle aydınlarımız, yazar çizerlerimiz. Hep batıcı. Türk değil ya.
Batı gözüyle bakıyor.
Türk değil yavrum. Herhalde kendime, bu memlekete, millete en büyük ihaneti yapmış olurdum. George olarak kalsaydım orada ya da Steve.
Evet.
Ne güzel Fahrettin.
En iyisi. Daha karizmatik.
Türk'üm abi. Ben Türk'üm.
İsmi daha karizmatik.
Ben Türk'üm. Ben bu memleketi çok seviyorum.